Yeni bölümünden merhabalar efendim. Gün geçmiyor ki ben yeni gelen araç videolarını çekmeyeyim, değil mi? Evet, yakaladık güzel bir araç.
Evet.
Bir Golf yakaladık
Atıyoruz yine.
Kan çizik.
efendim. Ve aracı aldık. Cevahir'in bir güzel sistemine özenerek biz de sistemlerimizi koyduk.
Yeah.
Yan taraflara frame attık.
Kop kop.
Başka ne yaptık? İşte böyle.
Vallahi her şeyi atmış olabiliriz.
Gördüğünüz üzere bu bir Golf. Çok eski
Şimdi hoparlör.
İsmail YK klibi çekmek için birebir.
kasa Golf GTI. Kesinlikle. Benim arabada çekmişler zaten.
Allah belanı versin.
Şu cama bak. Bu camı kim kırdı lan?
Allah seni kahretsin. Sen vallahi sen yaptın.
Bu camı kim kırdı?
Vallahi sen yaptın birader.
Yok, demin bir arabanın üzerinde geziyordu. Kimdi o yer? O kırdı.
Ben gezdim ama ben hıyar olduğumu düşünmüyorum. Çünkü benim araba
Yani efendim buyurun arabaya bir binelim. Buyurun.
Arabamı.
üzerinde gezmemle kırılmaz o. Tamam geçelim tabii ki efendim. Buyurun. Şöyle bir yapalım. Şu ses sistemi Enes'e fazla.
Arabanın içi de güzel, uyumlu yani.
Aa!
Enes!
Dur oğlum, öldüreceğim beni.
Hadi lan.
Semih ezdi bu sefer. Hadi.
Yo, ben ezmedim.
Yalan.
Araba çok mu kayıyor?
Haydi kop kop.
Ulan araba
Ye ye.
Hiçbir yerini vurmamışsın araba.
küçücük, camında hiçbir şey gözükmüyor. First person'da kullanılmıyor bu araba.
Bakayım. Ana bu ne lan? Şey gibi. Film gibi.
Aa, arkaya baksana Cevher first person'da.
Bakayım. Bakmayayım.
Çok güzel, çok güzel lan.
Yani bu şey değil mi lan bu arada?
Lan?
Şeyi kaldır, üzerindeki ses sistemini kaldır. Hızlı ve Öfkeli'deki o arkadaş vardı ya bir tane genç arkadaş, atletli, sıska. Hızlı ve Öfkeli'nin ilk filminde.
İlk filmde genç.
Tanıyamadım.
Hızlı ve Öfkeli işte. Lan ilk arkadaş vardı ya bir tane bunların şey filmin sonunda hatta şey vuruyordu ya, Yakuza çetesinden çocuk vuruyordu ya.
Tam şey, tam yarışıyordu. Şey diyorsun sen.
Heh.
Ne o garajcı böyle şey, teknik kısımla ilgilenen.
Sonra aynen sonra geçiliyordu.
Hatırladım.
Geçilince sinirleniyordu.
Zenci çocuğu diyor.
Efendim?
Evet, hatta ruhsatına yarışa giriyordu.
Zenci çocuğu mu diyorsun?
Enes bir daha söyle.
Zenci çocuğu mu diyorsun?
Hayır hayır, siyahi olan değil beyaz beyaz.
Hayır hayır hayır, beyaz.
Şey ya.
Su şey ruhsatına yarışa giriyor. Tamam hatırladım da ismi aklıma gelmiyor şu an.
Evet hep beyaz atlete takılıyordu. Onun arabası lan bu.
Evet. O Opel miydi ya?
Bu onun arabası
Yok, Golf'tu, o da Golf'tu. Doğru, bu.
ayrıca şey eklemişler. O yanındaki livery'si de onun livery'si. Oradan aklıma geldi.
Evet, güzel düşünmüşsün. Nasıl, helal olsun.
Bak. Bak benim livery'den. Ya belediye beyin yürütüyor ya.
Livery aynısı Semih'in livery'si işte.
Fikir üretiyor ya.
Siz ikiniz birbirinize özenmişsiniz ya.
He. Bir an senin yanına geldim. Bir an şey fark ettim. Semih senin sticker'dan yapacaktı. Dedim yapma. Enes arabanın içine et öyle. Fuck gibi oluyor dedim.
Evet.
Allah'tan yapmamış. Şuna bak, bu ne ya?
Bence güzel ya.
Yani sence güzelse sıkıntı yok.
Ben beğendim.
Defter kabı gibi duruyor.
Yani ben şey açısından beğendim.
Oğlum ne yapıyorsun Semih?
Oğlum bir düzeleyim. Müzik açın efendim oradan bir cıpstak cıpstak.
Artist arabası ya.
Haydi oturmaya mı geldik? Kop kop.
Değil mi değil mi?
Eminsiniz mi?
Efendim araç şimdi gerçeğine yakın bir şekilde tasarlandığı için benim araca puanım güzel ama sesi bir tuhaf gene. Evet. Onun haricinde modifikasyon parçaları güzel. Hani olanak sağlamışlar. Araç çok pahalı, 1.2 milyon.
Modification.
Bu hoparlör ne oğlum?
Verilir mi diye sorarsanız verilmez.
Çok gereksiz bir parası var.
Benim araca tüm bunları düşündüğümüzde verecek olduğum puan 7.5'tan 8.
Verme, verme, vermeyin.
Benim puanım 6.
Benim puanım 9. Ben beğendim.
Maşallah yani ortalama 6, 8, 9, 7,5, 8 civarı bir puan.
Araba güzel. Tam GT Golf olarak duruyor araba.
La ben bu arabaya turbo mu attım? Niye attım? Ben ne yapıyorum? Ben niye hızlı gidiyorum?
50 bin para mı verdin sen buna?
Vermiş olabilirim. Zenginlik işte, ne yapalım.
Tuttu.
Vay.
Arabayı 1.250.000 lira yaptı ya.
Cevher Bey, Enes'in bir lastiklerini deneyelim.
Tabii kesinlikle.
<laughs>
Oğlum ya.
Ay yine mi lan?
Denemeyelim, denemeyelim. <laughs>
Lan oğlum ben onlara para harcamıyorum.
Direkt patladı.
Neden? Oğlum adam 1 milyon vermiş, lastik yaptırmamış.
Bak geldi o.
Bu nasıl fakirliktir? Hayır, bir de beğendi. Kaç verdi bu puan olarak? 9 mu verdi? Kaç verdi?
9 verdi bir de ya.
Ha 9 verdi, janta bak.
Verdim evet.
Al.
Heh, Enes pati çek bakayım.
Al hadi 9 hadi al.
Dur şu sol öndekini patlatmadınız.
Hadi git.
Onu da patlatın.
Tamam. Heh.
Teşekkürler.
Tamam.
Cevher adam patlatsana onu.
Jantı da çıkaralım. Tamam. Hadi Enes.
<laughs> Enes yanla, Enes yanla, yanla, yanla.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Bu ne oğlum?
Oo tam yanladı yalnız. Yan geldi bu sefer.
Hareket etmiyor lan araba.
Yan... Oğlum ya.
Oha.
Oo Enes vay yakıyorsun ha.
Vay Enes.
Ya siz yapabiliyor musunuz mu?
Paçan yansın kardeşim.
Ha?
Vay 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 helal
Yapabiliyor musunuz?
Enes çok şekilsin Enes.
olsun.
Önümden çekilin.
Araba da o kadar küçük ki itlik yapılmıyor Semih.
Oğlum durun bir düzelin bak.
Vallahi ya tam bir otoban faresi.
İmkan verin.
Aa dur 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 Cevher fare maskesi. Bir dakika.
Ha, otoban faresi espri. Allah'ım yarabbim açın. Tamam.
Style aksesuar.
Ben otoban kaplumbağası olsam.
Yok.
Tamam. Yine sakın aksesuar şeyi değiştirmeye gitmeyin.
Hayır lan bu değil. Heh.
Tipinizi.
Bak Cevher şimdi bak bak hayır o arabayla yapmayacağım. Bak şu an. Şu an bulunduğumuz yer ve ben.
Yavaş. Azıcık.
Nasıl ama?
Yürü git.
<laughs> Efendim.
Hadi.
Birbirinizi mi dövüyorsunuz?
Otoban. Hayır! Hayır!
<laughs>
Patlat,
Hayır!
O zaman şimdi benim arabamdan uzaklaştırın efendim beni.
patlat, patlat.
Buyurun ikinci arabaya doğru bir yola çıkalım.
Hadi gel senin arabanı öyle bir uzaklaştıracağım ki iyi izle. Öyle böyle uzaklaşmayacaksın, iyi izle.
Ben bineyim yakınlaştırayım.
Korkuyorum ama.
Yok. Arka tarafa, arkadaki koltukları yayılmalık mı? Kimse binemiyor ama öyle oturmalık.
Evet.
Tamam güzel.
Şimdi bir sonraki araç muhtemelen Enes Bey'de var mıydı bilmiyorum. Yok galiba ya.
Muhtemelen evet bilmiyorum.
Hangi araba?
Landstalker X-Large yok değil mi Enes?
Yok. O yok.
O zaman şöyle yapıyoruz efendim. Ben o aracı çağırayım.
Fakir misin demenin bir başka yolu. Evet.
Ben o aracı bir çağırayım Cevher Bey. Sonra sizin aracı onunla gideriz.
Hemen Minecraft'a girelim.
Tamam.
RTX'imizi açalım.
Allah belanı vermesin. İyi dönüyordum ama ya.
Ama aç Enes, tamam mı? Kapatma.
Aynen.
<laughs> Yok bu sefer açık geziyorum.
Heh, geliyor Cevher, dur.
Bu sefer yaptı bir şeyler ya.
Cevher beni kandırmıştı o zaman çünkü.
Bir de bana laf ediyor.
Kesinlikle.
Semih bunu görüyor. Ben bunu görüyorum.
Bir Semih'in gördüğü, benim gördüğüm.
Gel gel Cevher, şu arabaya bin.
<laughs>
Senin arabaya gidelim. Uzaklaştırayım seni.
Ama her türlüsünü de görüyorum.
Allah cezanı vermesin ya.
Semih onu da yapamıyor.
Şimdi bu araba da şeye benziyor Cevher.
Vardık.
Arkası gerçi benzemiyor. Ya neden?
Semih ne yapıyorsun lan?
<laughs> Kullansana
Oğlum bu
Tamam böyle de
oğlum.
araba durmuyor ya.
gideriz. <laughs> Kapı kullansana değil mi? Sadece passenger açık bırakmış şerefsiz.
Şey Cevher.
Enes temiz.
Şimdi bu araç da arkadan benzemese bile şey aslında. O Hızlı ve Öfkeli.
<laughs> Enes'in arabaya getirdi. Tamam, özür dilerim.
Evet.
Efendim.
Sıkıntı yok.
Ortalık bana oldu zaten.
Hızlı ve Öfkeli 5'te değil. 5 Rio soygunuydu. 6'da uçağı kaçırıyordu. 7'de olması lazım. Hani şey rahmetli Paul Walker orada çocuğunu okula götürecekken patlama olan sahne var ya.
Aha. Evet.
Orada bir araba var, minivan böyle. Yan kapısı sürgülü olan ama. Bu ona benziyor.
Bu andırıyor değil mi?
Evet.
Evet.
Bu ona benziyor. Ulan komple Hızlı ve Öfkeli serisinden mi özendiler arabalar acaba?
Peki <laughs> gönderme olsun diye. Senin bu Lance Stalker mı? Stalker mı?
Evet.
Tamam.
Nasıl bir araba lan bu?
Lance Stalker geliyor denen.
Aa, aynısı.
Oğlum önden baksanıza tipimize.
Seninki daha güzel Cevher, sen niye
<laughs>
Yeah.
seninki bunun?
Getiriyorum oğlum şimdi. Semih hakaret etti Enes, vurun.
Hayda.
Ne dedi?
Senin araban daha güzel. Semih'inki bir poka benzemiyor lo dedi. Semih düz geldiğin yönden tekrar geri dönsene.
Düz bir araba, bir üstüne sunroof çakmış, tamam. Başka bir şey yok.
Sunroof ben çakmam. Kendi var oğlum.
Ha, öyle mi?
Kendine var doğru. Aa.
İşte bir o hiçbir şey yapmamış oğlum, bu boyamış çıkartmış.
Semih dön! Keşke %50 ihtimal vardı öteki tarafa dönersin diye düşündüm. O da güzel.
Ah.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim efendim.
Dur oğlum iniyorum dur. Sağ olun.
Bu arabayla ne yapılabilir Cevher Bey? Fikir verin bakayım.
Bu offroad yapacak. <laughs> Enes'in roleplay.
Yok yok.
Şuradaki bak.
Hadi çıkalım, offroad yapalım.
Gel bir. Gel bir şimdi bak iyi izle Semih.
Tepeye çıkalım.
Gelmesi birazcık sıkıntılı ama.
Yani ben buna da mı turbo attım lan? Yok turbo atmamışımdır bu sefer herhalde. Bilmiyorum atmış da olabilirim. Aslında bundan Semih ne yapacağım biliyor musun? Şöyle yanaşacağım.
Ne?
Yavaş yavaş. Allah'tan yavaş dedim. Şöyle. Arkadaşım biraz hızlı. Dur bekle hızlandırayım seni.
Uber'lik mi yapacağım?
Hızlandırayım seni. Hadi. Yok yok. Efendim şöyle Cevahir Bey'i almaya gelmiştik. FBI arabası böyle simsiyah yapacağım bunu. Of mükemmel olmaz mı lan?
Oo, mantıklı lan.
O kurudaki şeyi yapmıştık ya bir ara. 4 kişi Mevcan'da dahil.
Evet hatırlıyorum. Aynen.
Mükemmel olmuştu.
Şimdi bunlarla offroad'a mı gidiyoruz?
Olabilir, mantıklı bir şeymiş. Şurada uçma yeri var galiba.
Nereye gidiyoruz?
Hayır, offroad falan yok, bende öyle şeyler yok.
Yok yok şeye götüreceğim sizi. Şehir üniversitesine <laughs> götüreceğim sizi. Daha kurmuşlar ya benziyor.
Hadi gidelim.
Şuradan sağdan gidelim.
Şuradan uçsaydınız lan keşke. Şu aradan uçuluyordu ya.
He bu çuçuş nereye kadar yeğenim yav.
Kanatlarımız olsaydı kuş gibi süzülürdük.
Birader tersten geliyorsun yalnız. Aynen şey değil mi? Forest'taki gibi.
Değil mi? Güzel oluyor ama.
Geçen gün bir baskın yaptım efendim Forest içeriklerine. Üf.
Aman tanrım. Geçen gün biz o videoyu daha sonra yayında olabiliriz efendim bu arada o şey.
Bizim itleri.
Yani belki daha önce yayınlanmış olabilir, evet.
Sen bunun lastiğini yaptın mı lan?
Aa, gelmişken Mevcan'ı ziyaret mi etsek lan Cevahir?
<laughs> Olabilir. O espri yapmıştık daha önce ama 5M'de ya boşver.
Tüh be.
Aynı espri iki kere kullanılmaz. Patlamıyor işte, patlamıyor, ısrar etme fakir.
Ben sıkmıyorum ha.
Oğlum ne kadar
Biliyorum. Fakir diyorum o yüzden Semih.
çok belki.
Kasisten yavaş geç oğlum, bak sekiyor araba. Birazcık yavaş geçmen lazım.
Oğlum jip lan bu, pataküte geçsen de bir şey olmaz. Jip jip.
Yok.
Ben vardım sayılır.
Fakir köpek.
Ben
Hayatında jipe mi bindin?
Fakir köpek diyor ama <laughs> arabası yok.
Oyunda fakir.
Aramam sormam bir de. Şurada şimdi şu şehir üniversitesini bir önüne çekelim.
Gerçekte de fakir.
Şuradan sağına doğru.
Tabii ki.
Heh, şöyle.
Oradan bunu yuvarlayıp aşağı atsak nasıl olur?
Lan Enes Allah'tan gerçek hayatta fakir değiliz. Daha dün kim döner ısmarlayacak diye kavga ediyorduk birbirimizle.
<laughs>
<chuckles> Beyefendi Hatay çıktı diye döner ısmarlayacak.
<laughs> Şuradan çekelim. Ismarladım.
Ismarladı. Ama kendisi ısmarladı diye illa bana da bir pay çıkaracak, bana da ısmarlatacak.
Ya sonra dedik aramızda böyle bir şeyler yaparız.
Neye? Ödeşecek çünkü.
Ödeşmek önemli oğlum bu devirde.
Evet, işte bak görüyorsunuz.
Aa. Ya mutlu oldun mu ha?
Dur.
Tamam al. Al.
Hayır oğlum, amacım öldürmek değil de tam arabanın arkasına <laughs> yanaşacaktım.
Mutlu oldun mu? Tamam. Senin amacına
Heh.
ısrarla geliyor ya. Köpek. Ben ulan
Polis
Senin yüzünden katil oldum.
kaçayım diyorum, ısrarla üstüme üstüme geliyor.
Senin yüzünden katil oldum Semih.
Bir dakika, polis abiler geliyor. Bir saniye bekleyin.
Gelin gelin. Enes benle gel, benle gel.
Bana uzaktan kim vurdu lan?
Bilmiyorum lan. Benle gel ama.
Şu peşimdekini vurayım.
Skarra.
Neredesin?
Benle gelmeyene sıkarım. Heh.
Geldim.
Şöyle efendim. Merhabalar. Hayatım hiç buraya gelmediniz değil mi lan?
Aa, girebiliyoruz mu la buraya? Hayır.
Aa harbiden lan.
<laughs>
Aa ATM.
Buralar ne?
Hadi patlatalım, paralarını alalım.
Yok o Watch Dogs değil. Lan Watch Dogs'u indirmedik. Semih şu Fortnite'ı da indirelim, hatırlasana. Geceden bilgisayarı açık bıraktım.
Ben indirdim de.
Yarım saat boyunca ne yapmam gerektiğini <laughs> unuttum.
<laughs> Ya yürü git.
Ulan diyorum bir şey yapacaktım ama ne yapacaktım? Sonra unuttum, kapattım.
Ben indirdim ya Fortnite'ı. Siz de hatırlatırım tekrar da.
Hayır bizi hatırlatma.
Aa tepeden biri ateş ediyor galiba.
Teyze ne fotoğrafı?
Ablacım, ablacım turizm bölümü ne tarafta? Yok.
Gel gel beni takip et, ben biliyorum. Şuradan ilerliyoruz. Gel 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 gel. Şuradan.
Kaçıncı kat? İntihar katı olması lazımdı ama.
Dördüncü kat gel. Konaklama ve konaklama işletmeciliği gel. Şuradan. Heh, şöyle geçtik
Yok
Bizim sınıfa mı gidiyor?
miydi?
oğlum, turizm işletmeciliği de direkt. Konaklama değil.
Heh.
Direkt turizm.
Turizm işletmeciliği ama seyahat filan şimdi ayrı bölüme koymuşlardır efendim, olamaz mı ya?
Oğlum her adam ateş ettiğini vurdu lan.
Şöyle.
Canım az kaldı.
Heh. Şöyle birader nereye ha? Nereye? Semih Semih.
Aa, intihar ediyor.
Elinde telefon olan dayı.
Aha turizm bölümü.
Dayı dur.
Aha turizm bölümü.
At. Lan dur, aşağı düşecek.
Düşmedi ki, düşmedi ki. Sağ. <laughs>
Enes vur. Patlat, aşağı düşsün.
Aa kaçtı.
Adam aşağı düşecek ya. Dur ölmedi. Ölmedi.
Lan beni vur, bana vuruyorsun.
Dayıcım ölmedin.
Ölmedi ölmedi ölmedi.
Bana vurmayın, ölürüm.
Oğlum adamı aşağı itirecektik ama şimdi tanık yazarlar. Gelin gelin gelin.
Tamam hadi kendimizi atalım.
Diğer geri kalanlar nerede?
Hadi sonumuzu öyle yapalım.
Efendim siz de bu garip, değişik, paralı, zengin kokan içeriği beğendiyseniz like atmayı, yorum yazmayı, bildirimleri açmayı, kanala abone olmayı, varsa bütçeniz katıl butonuna basmayı, Instagram, Twitch kanallarını takip etmeyi unutmuyoruz efendim, evet.
Interesting. Vurmayın. Vurma.
Hayır hayır, canım az.
Güle güle.
Ölürüm.
Oğlum yapma şimdi, atlasaydık adam akıllı ya.
Ölürüm dedim.
Bu akşam ölürüm.
Beni kimse tutamaz, sen tutamazsın.
Beni kimse tutamaz.
Sen beni tutamazsın.
Yıldızlar tutamaz. Evet efendim, o zaman görüşmek üzere, bir sonraki içerikte buluşmak dileğiyle.
Tutamaz.
Bay bay.
Bay bay.